Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün İzmir Alsancak'tayız diyoruz. Yanımızda kafe ve kafecilik alanında faaliyetlerini gösteren Bilal Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Bilal Bey.
Merhabalar Safiye Hanım. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Programa geçmeden önce kısaca sizleri tanıyalım. Bilal Bey kimdir?
Ben Bilal Turgay. Alsancak'ta manavım, meze dükkanım var. Daha sonra ortamla birlikte burayı açmaya karar verdik. Yaklaşık olarak 4 aydır burada faaliyetteyiz.
Yavaş yavaş programı toplamak gerekirse sizlerden izleyenlerimiz için sosyal medya hesaplarınızı da rica edelim.
Tabii ki Coffee Bright Alsancak, Coffee Bright CO diye Gaziemir'deki şubemizin hesapları.
Bu kullanıcı adıyla bizlere rahatlıkla ulaşım sağlayabilirler.
Evet.
Son olarak Bilal Bey, neden bizi tercih etsinler?
Öncelikle kaliteden bahsedeyim. Kaliteden ötürü bizi tercih edebilirler. Ekstra olarak ben şahsen burayı açma nedenimiz huzur. Eğer huzur bulmak istiyorlarsa kesinlikle buraya gelip bizi ziyaret edebilirler.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Evet, buraya gelip bu huzurlu ortamın tadını çıkartabilirsiniz diyelim ve bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.